Abla ben geldim. Abla. Hoş geldin kardeşim. Hoş bulduk. Şey abla, bugün ödevimiz vardı da. Ödevine ne oldu? Şey ben... Ne oldu kardeşim? Şey ben ödevimi okulda unuttum. Öğretmen de yapmayanlara ceza verecek. Yapmak istiyorum. Bir de ceza da almak istemiyorum. Düşüneyim be. Arkadaşından iste. Ya arkadaşım da ödev yapar bakmaz. Kardeşim ailelerimiz zaten dışarıda. Anneme söyleyelim ya da okulda. Okula alalım. Şey evet o da sorun. Şey abla sen alsan ben utanıyorum da. Öf olamam. Kanıt diyecek. Senin de lazım. Çantamı al o zaman, tövbe tövbe. Kopya diyeceksin deme diyecek yani. Hadi. Bak sana McDonald's'a gönderirim. McDonald's mı? Tamam olur. Ya hemen McDonald's deyince. Tamam. Saat kaç alırız? Şimdi alalım. Şimdi ben patatesimi yemek istiyorum. Kızı. Ay. Kızım ne yapıyorsun ya? Abla bana niye kızım diye lakap koymuştun? Hiç öylesine. Neyse. Gel. Vallahi beni de bu halde. Ben seni bekliyorum, gel. Geldim geldim. Kapı kapalı. Kardeşim. Efendim abla. Okulun ne taraftaydı? Abla şimdi şu yana dön. Tamam tamam. Hı hı. Geldik.
Bakalım dolabın nerede? Abla burada. Bakayım. Ay ne güzel. Öğretmenle ben konuşayım, sen burada kal. Tamam abla. Merhaba. Merhaba. Rahatsız ediyordum da müsait misiniz? Tabii müsaitim. Ya buradasınız? Hem benim de daha iyi sorum var. Siz niye buradasınız? Ah liseliler. Ah ben de liseyim ama buraya okumuyorum. Tamam sohbeti bölmeyeceğim. Aa böleceğim ama ne için gelmiştiniz? Benim kardeşim min kağıtı. <laughs> Şöyle dinleyeyim. Kardeşimin kağıdı. Yani ödevini almamış. Öğretmenin de yapmayanlara ceza verecek dedi. İşte kağıt alacaktık da tamam kardeşini çağırın. Tamam. Kaçayım. Kardeşim burada ne işin var? Hi abla. Tamam ya. Sizi dinliyordum. Müdür seni çağırıyor. Ne? Müdür mü çağırıyor? <laughs> Hadi gir. Efendim. Kadın hangisiydi? Fen. Öğretmeniniz mı? Adı Marius. Marius mu? Evet. Aa, sen o. Sen nasılsın? İyiyim. Öğretmenin kağıdı biliyorum ceza verecek. Kağıt burada 1000 tane var. Bir tane unuttu Allah'tan. Evet. Kağıdı alabilirsiniz. Teşekkürler. Kardeşim birazcık utangaç. Abla! Sus ne yani, doğru değil mi? Tamam. Gidiyorum. Nereye kardeşim ne yapıyorsun, deli misin? Bekliyorum seni abla. Kardeşim bu kez ödevlerini yapmayı unutma, yoksa bizim Bizi utanınca düşürtürsün. Ailemiz bir yere taşındığı için sorun var. Yani sana bakamıyorum. O yüzden çok şeyleri yapma. Heh. Git ödevini yap. Çok geç oldu zaten. Girsene. Allah Allah, beni nerede koydun? Ay, birazcık dinleneyim. Ne bekliyorsun hala, çalışsana. Abla ya kızma. Ay kızma diyorsun da. Ay, neyse. Rahatlatayım. Ah. Elimi yıkayayım. Abla. Neyse. Çözeyim. Ay çok kolaymış. La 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 la. Kardeşim susar mısın? Ve odana niye gitmiyorsun? Evet evet. Çözdüm kardeşim, dediklerinin hepsini başka taraftan desen. Üf, saçımı şöyle tarayayım. Evet. Ha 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 ha. Abla ödevim bitti. Çantana koy. Yemek yiyebilir miyim? Ah geldim. Evet, ne var? Canavar. Ne oldu kardeşim? Abla ya. Niye bu maskeyi aldın? Seni canavar sandım. Kardeşim niye? Ya alt tarafı sen ortaokulsun. Evet neyse, üstümü değiştireceğim. Şimdi tuvalete. Dur dur dur. Kağıdı ben alayım. Teşekkürler. Rica ederim. Hı. Bekliyorum şöyle kağıdı yana. Hadi seni bekliyorum. Şapkamı çıkartayım. La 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 la. Abla efendim. Ben yatıyorum. Dur, yemek yemedin. Çok yoruldum ama. Yemen lazım. Ya bak ye, beni sinirimi bozma. Ya abla ya. Çantana da koymuştum ya sen. Tamam.
Hazır. Abi. Hı. Teşekkürler. Hı. Yerler. Bir gün geçer. Hadi bay bay. Bye bye. Yuppie yuppie. Birkaç dakika. 3-4 saat sonra. Yuppi abla abla abla. Ne oldu? 100 aldım. Oo. Çok iyi. Hepsi senin sayende. Seni seviyorum. Benim kokumdan da yani. Seni seviyorum. <laughs> Ben seni seviyorum. Ve